Ve Cihan'ın Boran'la imtihanı. Dizide Alya ve Deniz'i geri isteyen Boran, maalesef Cihan'a düşman olmaya başlayacak. Ki Boran Ecmel'le işbirliği yapacak mı? Cihan hem Alya'yı hem de Deniz'i Boran'dan koruyabilecek mi? Alya ve Cihan boşanmak zorunda mı kalacaklar? Demir, Boran'ın yaşadığını öğrenince neler yapacak? Cihan ve Nadim neden tekrar düşman olacaklar? Birazdan hepsini ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Ama öncesinde Alya, Cihan ve Deniz Boran'dan ötürü birbirlerinden asla ayrılmasın diyenler, şu an bu videoyu beğenip, yorumlara yazıp, kanala abone olarak sayılarını gösterebilirler. Yeni bölümde Cihan resmen sabrıyla sınanacak. Çünkü Boran Cihan'a söyledikleriyle onu epey bir çileden çıkarsa da, yine de Cihan ona şu an için bir şey yapamayacak. Ancak şurası artık net, Alya'dan ötürü Cihan ve Boran'ı büyük bir düşmanlık serüveni bekliyor olacak. Evet, Boran Ecmel'i babası olarak kabul etmeyecek belki ama onunla muhakkak işbirliği yapacak, hem de Cihan'a karşı. Lakin her zaman olduğu gibi bu savaşta Şahin, Ecmel ve Boran'la aynı safta yer almayacak. Hatta bundan böyle Şahin, Cihan'ın tarafına geçecektir. Velhasıl Boran, Ecmel'le birlik olup Alya ve Deniz'i Cihan'ın elinden zorla almaya çalışacak fakat başarılı olamayacak. Çünkü ne Alya ne de Deniz Cihan'dan vazgeçmeyecekler. Evet, Deniz babasının yaşadığını görünce sevinecek. Lakin Cihan'dan da kopamayacak. Artık benim babam o diyecek. Neticede Deniz artık Cihan'a alıştı ve çocuk onu babası olarak benimsedi. Dolayısıyla öfkeden deliye dönen Boran, tehlikeli bir yola sürüklenebilir. Fakat şurası net, Cihan hiçbir şekilde ne Ecmel'e ne de Boran'a boyun eğmeyecek. Aynı şekilde Alya da. O yüzden Alya ve Cihan kesinlikle boşanmayacaklar. Zaten yakında diziye muhtemelen Bulgarlar da dahil olacak. İşte o zaman Boran köşeye sıkışacak. Onu Bulgarlardan Ecmel koruyamaz. Dolayısıyla yine Cihan'a mecbur kalacak. Çünkü her şeye rağmen Cihan onu kimseye yem etmeyecek ve Boran için Bulgarlarla karşı karşıya gelecektir. Anlayacağınız, Boran yeni felaketlerin sebebi olacak. O arada sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Öte yandan, Boran'ın yaşadığını öğrenmeyen bir Nadim ve Demir kaldı.
Ancak onlar da öğrenecek ve Boran için düşman sayısı artacak. Yani kısaca Boran, bir düşmandan kaçsa diğerine yakalanacak. Bu işin sonunda özellikle Demir ve Boran hesaplaşması kesinlikle gerçekleşecek. Tabi Ecmel, Boran'dan ötürü ortağı Demir'le bundan böyle düşman olacak. Oğlunu kurtarmanın derdine düşen Ecmel, çareyi Nadim'i Cihan'ın önüne atmakta bulacak. Yani Ecmel bir kanıt bulacak ve Cihan'a, baban Azem Albora'yı Nadim Baybar öldürttü diyecek. İşte o zaman ortalık fena karışacak. Çünkü Cihan, babasını Demir'in amcası Süleyman öldürttü diye biliyordu. O yüzden Cihan, Nadim'i öğrendiğinde onu infaz etmek isteyecektir. Ancak Demir de Boran'ı ele geçirecek ve Cihan'ı köşeye sıkıştıracak. Dolayısıyla Cihan, Boran için Nadim'i Demir'e geri teslim edebilir. Lakin bu işin sonunda Boran illaki bir darbe alacak ve belki de vurulacaktır. Açıkçası bu kaos ortamında büyük kayıplar olacağını düşünüyorum. Bir kere Boran'ın zaten Ecmel'in tarafına geçecek olması, başlı başına bir felakete sebep olacak. Çünkü Ecmel çok acımasız biri. Gözünü bile kırpmadan hem Cihan'ı hem de Kaya'yı vurabilir. Bu durumda Boran bütün bunları nasıl göze alıp da Ecmel'le birlik olacak, işte orası muamma. Lakin Alya'ya olan aşkı onun gözünü kör edeceği için, ötesini bile düşünmeden Cihan'a saldıracaktır. Fakat videonun başında da söylediğim gibi Cihan Albora'yı devirmek öyle kolay değil. Cihan her seferinde Ecmel ve Boran'ı mağlup etmeyi başaracaktır, ayrıca Sadakat de eseriyle gurur duysun şimdi. Sadakat kendi eliyle iki oğlunu birbirine düşürmeyi başardı. Ayrıca Boran artık Sadakat'e de bilendi. Neticede Ecmel'in oğlu olduğu için Sadakat Boran'ı hep geri plana attı. Belki de Demir'in amcası Süleyman'ı Boran'ı öldürten de Sadakat'ti. Çünkü Sadakat'in amacı Boran'ı devre dışı bırakıp Cihan'ı Alboran'ın başına geçirmekti ve istediği de oldu. İşte bu yüzden Boran, geçmişin acısını Sadakat'ten de çıkarıp Ecmel aracılığıyla Alboran'ın başına geçmeye çalışacaktır. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, puan vermeyi ve kanala abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.